Şimdi. <sighs> Yalnız çok farklı <laughs> pencereler olacak evde. Nereye gidiyorsun Can? Küçüktür gerçekten öyle ya. Gel. Geldi, teşekkür ederim. Kesene bereket. Ya teşekkür ederim Elan. Tamam tamam Can ama gel olur mu hemen? Şimdi biraz da uyduralım aslında. Nasıl uyduralım biliyor musunuz? Böyle hiç de uyduramıyormuşuz bu arada. <gasps> Şöyle yo, bununla da uydurulmuyor. Bu uyuyor sanki bir tık. Aa, aynısından varmış. Bakın pembesi var. Aynısının pembesini yapalım mı? Bu chatte herkes sana aşık. Yaptım biliyorsunuz. <laughs> Ortaya ne koymuşum ben? Şunun pembesi yok muymuş ki? Aslında gönül ister ki tabii bunlardan koyayım ama. Aynısının pembesini yapalım bu arada bence. Şimdi nereden geliyordu güneş? Bu batan. Morning'i şuradan. Bunun burada bir dakika. Evin devamı. Bu evi biz halledeceğiz. Şöyle 4 tane olsun. İçeri güneş girsin. Yine böyle şekiller, şukullar yapacağım. <laughs> Şimdi şurayı şey bölümü yapacağım. Çok yine ben gereksiz büyük yapmışım odayı, farkında mısınız? Hemen hallediyorum. Hemen hallediyorum abla. Şimdi hemen duvar şeyslerine bir bakalım. Pembe. Yok, ilk yere bakalım pembe. Yine ne diyorsun? Aa! Evet, pıt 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 yapabilir miyiz? Origin üzerinden oynayabilirsin MacBook'ta. Aa, çok güzel. Bu niye böyle yaptı ya? Allah Allah. Işığım yetmiyor, anlamadım ki. Sanki biraz ışıksız gibi ha? Ha yok, tamam. Ha görüyoruz ya, önümüzü görelim. Çok güzel evet, çiçekli duvar kağıdı ama yeri o zaman düz yaparım ha. Şöyle. Bak. Böyle de düz yaparım. Ondan sonra pink'e gelirim. Şuradan duvar kağıtları. Bu mu? Ama bu da gamer'a. Bu değil de. Şundan bahsediyorduk. Aslı hoş geldin. Evet evet, kaydediyorum. Galeriye yüklüyorum, merak etme. Bakalım. Kalpli yapmam yok mu?
Aha. Oyuncu koltuğumuz hazır. Tam yok yok. Cam olan mı? Güzel olmadı mı? Kötü olmadı aslında. Hemen bekleyin. Bekleyin abla. Ay yarabbim. Yarabbim. Şurada da tabletim olsa. Ay inanıl. İnanıl. Evet, <laughs> bende varmış. Ya çok güzel bir şey bu. Arka planda kapı mı olsun gerçekten? Çok iyi oldu evet. Ama siz bana güvenin demiştim. Wow. Şurada da şey olsun. İkinci ekran olarak bir şey koyamıyorum. Bu ne? Bu nasıl bir şey? Şurada da yayıncı değil miyiz kardeşim? Her şeyimiz abartı. Çünkü neden olmasın? Tabii bir tık küçültsek daha güzel sanki. Şöyleli. Ya da altına da koyarım biliyorsunuz. Şunu biraz şöyle yap. Arkası boş kalsın. Ne olacak? Tam ortada değil ama olsun. Daha mı iyi? Tam orta ne? Raf yana. Şuraya. Tamam. Şöyle de yapabilirim. Bir türlü. Ha, no. Küçülttük onu, olmadı. Kız bunlar ne? Mini buzdolabı lütfen bismillah. Aa evet. Evet. Ama şunu da yukarı mı çıkarsam? Biraz daha küçültüp ben buralara falan koyarım bunu. Bir şey diyeceğim. Mini buzdolabı dediniz ya. Şuraya falan. Bir deneyelim.
Bende bu mu vardı? Alırım burada. Şunu da şöyle koyayım bari ya. Kal burada şimdilik. Tamam. Beyaz olmadı mı diyorsunuz? Ya da şöyle azıcık daha <laughs> küçültüm. Arkadaşlar şurada olsa ya. Tam ayağının altında. Böyle olur bu. Onu ben de düşündüm. Nasıl oluyor? Olur. Bu da olur tabii. Neden olmasın? Heh. Ya sim oturamaz diye korkuyorum sadece. Yoksa bir şey olmaz. Keşke. Konuşmadan sonra bir şey girse. Şunu mu koysam? Farlinkos'u. Aa, verdim abla biliyorsun. Sus. Dur bakalım şu hangisi olsun? Aa, kurdele falan var. Kurdele nerede? Mor, lila mı şimdi bu? Mor mu bu? Çiçek de güzel. Ha. Rengi uymuyor. <laughs> Şey vardı. Kalp. Bu da pembe aslında bu arada. Kalbi de koyabilirim. Hangisi? Lotus olsun değil mi? Ben de en çok onu beğendim. Bak köpüşlü. Hani? O yüzden şunu çok beğenmiştim. Arkadaşlar bunun üstünde yastık da var. Şey de var. Bunu yapayım mı? Bu arada bu yanlış. Heh. Şu da çok güzel. Biliyorsun. Şunu şöyle koysam ya şunun altına. Şöyle mele. Tüylü halımı da koyarım sonra. Rengarenk olsun. Sev aldım. Ha, şu var pembe. Havada. Tamam. Alttan çıkmamış. Okey. Buraya. Şöylele. Şöylele. Ha, bizim şey burada yine. <laughs> Maymun. Maymun. Tavşanı da koy. Koyayım.
Bir dakika, şöyle yapayım o zaman. O zaman şunu aldım şöyle. Şunu şöyle çektim. Şunu şöyle yaptım. Bunu da böyle yaptım. Şunu da küçültebilirim hatta bir tık. Şöyle olsun. Çok tatlı oldu ya. İsmi Sims 4 aşkolar. Şu şurada kalsın. Şu böyle olsun. Ay müthiş. Müthiş bir şey bu. Bu ne kız? Ha. Ya da şu şöyle olsun. Bir kal. Bir kal şurada. Sen buraya gel. Sen burada dur. Sen buraya olmuyorsun zaten. Yere koyarım ki seni. Bir dakika, seni alacağım. Bir kal orada. Gel ama bekliyorum. Senin için yapıyoruz biliyorsun pembeyi. Sen çok istemiştin çünkü. Işıklandırma falan yapacağız daha. Daha bitmedi. Aa, bu burada dursun şöyle. Ya da. Neden iki tane kapı var gerçekten? Bak biz en son buna takılmıştım ben. Ay diyorsun ya. Evet. Çiçek de çakışmaz ya. Yok yok, çakışmadı. Bak bu beni biraz üzer. Hatta aralık bırakacağım. Çünkü bunların ayrı ayrı olduğu belli olsun. Öyle istedim. Müthiş! Bir kal şurada. Gel kız buraya. Gel kız buraya. Aa, siz nerelerdeydiniz ya? Aa. Bunun hakkı şöyle şeyler. Renk olarak pembeli, pembe, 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 pembe. Şu mu pembe yoksa bu mu pembe?
Ya da şeyin pembesi var mıydı acaba? Duvar. Şu. Var. Tamam bunu koyacağım o zaman, onu koymayacağım. Bunlar niye çıkmıyor ya? Çok sinir oldum. Birincisi şunu şuradan şuraya bir as. Abla. Pembeleri uymadı. Başka renk pemben var mı? Şu rengin de var. Şu rengin de var. Pembesini uydururum ben onun. Eşyaları nasıl büyütüyorum? BB Move Objects 10 yazıyorsun. Kodu yaz. Ne oldu? Hoş geldin. Dur onu göstereyim hemen eşyaları nasıl büyüttüğümü. This light. Sen gel bakayım şuraya köşeye. Heh. Heh. Aferin. Kız ne oluyor? Pembeymiş zaten bu. Şunu da küçültelim. Hı. Abla diğer oda banyo olsun mu? Olur. Elif. Mor renk. Mor mu olsun renk olarak? Ne istiyorsunuz? Aşkım görüntümüze bakma. Mor banyo. Mavi. Hemen fotoğraf çekmeniz için bekliyorum. Oldu. Yo değil. Kız bir de ne yapıyorlardı? Kız bir de ne yapıyorlardı?
Bir de bu nasıl bir şeydi ya? <laughs> Açtım tuttunuz altın esin. Allah ne muradınız varsa versin. Dilenci değilim. Möge abla bir gözüm %50. <laughs> Aramızda laf olmaz Eylül. Yana doğru iki yap aşko. Ha, Allah kahretsin. Şunu hatırlamaya çalıştım bir saatte biliyor musunuz? Ayşe Demir <laughs> Möge abla. Şuydu değil mi? Böyle bir şeydi ya. Yanlış mı yapıyorum? Möge abla. <laughs> Bir gözüm %50, bir gözüm %25 engelliyim. Şöyle yayın açsam acaba bana <laughs> bağış gelir. Ne? Antalya'ya mı gitmişim? Tamam, yarınki hediyeler senden Can. Bak Can. Ya <laughs> ne çarşafı ya. Ya Eylül. Ya resmen Eylül sen ben misin? Ben sen miyim? Dur dur öleceğim. <laughs> Ya sen kalbin için teşekkür ederim. Artık gidiyorum canımlar. Siz de bir yatın uyuyun, yarına dinlenin. Güzel güzel yarın artık ateş olmayan yerden duman çıkar. Ateş olmayan yerden duman çıkar mı? Taş yere düşmeden cıngırdar mı? Çok. Siz benim conemsiniz. Conem. Omen tanrım. <laughs> Aman tanrım. Aman tanrım. Aman tanrım. <laughs> Yine çok önemli olması yaşam.